Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Mini World Survival oynuyoruz. Şimdi başladık. Şöyle üç tane şimdilik şey alalım. Şimdi şu ağaçların küçük minik yerlerini, şuralarını kıralım. Stickler olsun. Aldım bayağı. Bunlarla bir kazma yapalım şimdi. Şöyle dur. Heh. Hiçbir şey yokmuş. Pamukları alalım. Aldım. Neden oyun bug'a giriyor bazen çok hızlı kuruyor. Böyle beş on dakika sonra. Değil de yani beş on saniye sonra hemen kırılıyor. Bazen öyle bağlıyor işte. Ne bileyim. Orada bir pamuk daha yok. Kaç tane pamuk var zaten? üç. iki tane daha lazım. Ararken de odun kırak. Ya bir git sen. Aslında kazma yapmıştım. Biraz kömür kırayım. Kömür de yakıt olarak koyabileceğim koyayım.
Bak burada.
Şurada kömür var.
Aşağıda burada.
Vallahi ev yapmaya çok dayalı olmayacağım oyunu. Bir tek işim sadece şey. Böyle değerli madenleri bulup kalacağım. Böyle yatmak için pamuk oraya ev yapmayacağım. Heh, bak şunlardan arıyorum mesela. Ev yapacağım da yani minik olacak ya. Çok büyük olmayacak. Zaten mini world'de zaten madenler o kadar küçültülmüş ki artık maden bulamıyorum ben. Şu görevleri de bir alalım ya. Ne var ki? Üç tane meşale. Bir tane bu. Bir tane de ekmek. Tamam, ekmek de değil. Acıkı, acıkıyoruz, yeriz. Ben bu setlerle yemem. Giy ben setleri giymiyorum ya. Proyum ya zaten. Şaka bir yana. Giymiyorum gerçekten de. Şunları bir alalım ya. Ay. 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 Oo, şurada. Şimdi benim bir tane şey lazım. Şu. Şu şu. Bir tane ilk bir tane stick, iki tane kaya. Tamam, stick hemen şuradan alırız da. Dur. Şöyle. Wow. Gel lan buraya. Bayağı aldık mı? Stick bu kadar mı çıktı? Neyse artık ağaçtan yaparız stick'ini ya. Şunu da alalım. Artık stick yapraklardan değil de bunlardan çıkıyor. Alayım şunu. Bunlar da burada ama hiçbir işe yaramıyorlar artık. Boş boş envanter doldurmak için alıyorum her şeyi. Envanterim dolsun biraz. Ekmek. Tamam.
İki tane de kaya alalım şurada. Evimi zaten buraya yapacağım yani. Bu böyle alana yapacağım. Koruma altına almayacağım kendim yani. Ev yapmayacağım gibi bir şey denir. İşte. Neyse dört tane toprak, sekiz tane taş alalım. Bana stick lazım ha. Yine. Şöyle. Toprağı da e, biliyor elimle kırmak istemediğim için oluyor bunlar. Bir tane şöyle kürek.
Kürek.
Evet kürek. Şimdi iki tane taşım var şöyle. Altı tane de burada varmış şansa bak. Tam altı böyle açıyorum. İki tane bende varsa güzeldir. Yok lan bende. Ha. Önceden almışım. Birkaç tane. Taş fırın zaten bir işe yaramayacak. Boşuna yaptım ama neyse. Aslında bir işe yarayacak da. Etrafta hiç canlı yok. Canlı olması lazım. Onları kesip etini alabileyim. Ben miniworld'de nasıl şey pişireceğini biliyorum. Bir tane sadece taş kırmam lazım. Şöyle. Maşallah. Bir tane aldık. Evimin oradan niye almadım? Orada genişletiyorum doğru ya. Ev dediğim burası. Nereden alırız? Bu kömürleri de kıracağım birazdan. Bir dakika, bir kaya ile geldik şuraya. Heh, şunu yapacağız. İki kaya dört meyve ağacı mı? Oha. Şu kayayı alırız da. Şu kömürleri de alalım. Lazım olacak. Gel gel. Kömür kal şurada. Şimdi bir, iki, üç, üç. Da kapımız üç. Evet, bu da böyle işte zaten dört. Şu kamp ateşini hızlıca bir yapalım. Oo, burada elmas şeyler de var. <clears throat> Tamam, şenlik ateşini de yaptık. Şöyle. Bu şenlik ateşinde kömür kuruluyor. Yani nerede? Bir de kömür yap. Böyle işte kömür koyabiliyorsun. Ama meşale lazım yani. Sadece harcı doldurmak için. Mesela. Ah bakın pişiyor şu yanda. Biraz yemek arayalım. Şöyle tavuk mavuk öldürelim.
Kurt var. Selam. Hiçbir şey mi çıktı? Aha dur şu an. Koş koş koş. Yeah. Bu maden de bir şeyler yapıyor işte. Demir memir. Abi gerçekten hiç canlı yok mu? Sadece kurt mu var ya? Kurt mu avlayalım? Kömürleri başka bir şey kullanabilirim belki. Şu ormana gideyim. Ay çıktı lan. Bu ormanda şey çok oluyor. Tavuk. Tavuk öldüreceğim. Hadi. Lan. Evet arkadaşlar orman bitti. Aa koyun me me. Me me. Neyse bunları keselim o zaman. Oğlum kurtlar koyunları kesmez mi lan? Üç tane de. Yeah. Allah. Oo, orada madenler de var bu. Tamam sen bir öl. Sen de öldürelim. Sağ tıklayacağım buna. Ha. Ha, şuradaki bakırları da alıp evimize gidelim. Bir tane çıkıyor hep ya. Üç tane çıksa daha iyi olabilir. Şimdi şunu alalım, şunu da alalım. Üç tane de et var burada. Şunları da kırıyorum. Etmet çıkabiliyor. Dedim işte. Dedim çıktı. Neyse evimize gidelim dümdüz. Zaten gideceğiz. Kömürü de kırmıyorum artık ya. Bakayım. Sekiz tane zaten yani yakmaya yeter. Artar hatta. Tam şöyle geldi, biz önden gidelim. Burası geldi bir. Bu ne lan? Bunlar ne oğlum? Bomboş şeyler. Neyse. İçine belki bir bölüm girerim. Gidiyorum hala. Hmm, gerekli bunlar.
Evet evet. Doğru gidiyorum. Ah! Domuzlar var. Gelin lan sizi keseyim de evime öyle gideyim. Gel iki üç et çıkıyor. Ama yani çok da çıkmıyor. O hayvan kemiği lan. Belki kurt besleriz tekte. Kaçma lan. Gel bakayım sen. Eti nerede lan? Etin yok mu? Aldın mı yoksa? Dur, şunu keselim mi daha? Eti burada. İki tane çıkıyor hem de ha. Üç de çıkabilir ama. Lan kaçma. Bir tane çıktı. Aa, ben bunu almamışım. Tamam, yol üstünde bir tane daha bulduk. Yol üstünde üç tane domuz buldum ve hepsini acımadan kestim. Burası neresi bilmiyorum. Şunu alalım. Ev yapsaydık belki şey yapardık da yani. Canım istemiyor, üşendim. sekiz oluruz lan. Oha. Evet, burası bizim kurtların yeri. Burası da bizim dağ. Nasıl tanıdım ama? Bir de düşünsenize yanlışmış. Yok yok doğru. Bizim dağ burası. Alev alev sesler geliyor. Sese doğru gideceğiz. Evet, burada. Yemek getirdim. Bayağı da ha. Bayağı bir yemek getirmişim. Şunları bu aldım bakırları da bir fırında pişirelim. Bir tane şundan koyalım. Yakıt. Ham madde beş tane. Bir tane kask yaparım. Evet. Alalım yerine bir şeyler daha koyalım. Aa, gece oldu, yatağımızı yapalım. Metal eritme bakır. Heh, onu yaptık. Ay. Ne oldu lan? <laughs> Neyse. Meyve ağacı dört tane şundan lazım. Bir, iki, üç, beş de dört. Bildiğiniz gençler işte normal küçük survival yapıyoruz. Bir tane daha toplayayım. Stick lazım. Bir tane sileriz. Yaparız. Lan ne oluyor? Kardeş ben yürümüyorum. Ne oluyor lan? Oh! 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 Ulan yemek yemiyoruz. Ulan bekle lan. Oh, şöyle bir doyalım. Onlar boş boş geziniyor etrafta. Sen, ben bir uyuyayım ya. Şuraya etlerimin yanına pişmiş etlerimi.
Siz de pişmeye devam edin, ben yatayım. Nerede o? Geldi mi? Gel lan. Lan sen kimsin? Öl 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 öl. Öldürdüm. on iki level oldum. Taşları da alalım ya. Bir tane savunma yapayım en azından kendime. En azından. En, en azından. Öl lan. Ne yapıyorsun lan sen? Şimdi videonun sırrına bakalım. Pişirmiş. Şimdi bir tane kask yapayım ben. Kask için deri lazım değil mi lan? Nasıl ya? Kask yapıp mı oluyor? Biraz kask yok mu şimdi? Araçlar. Ha, buradan buluyoruz oğlum ya. Seçimiz at. Evet. Abi deri lazım. Tamam lan, buluruz deri. Kolay bizim için. Dur bekle ama bir şey yapıyorum. Niye hızlandım lan ben bu kadar? sekiz dakikalık. Şunu yapayım. Şunu bir yiyeyim. Çok hızlıyız ha. Şöyle. Bak. Kurtlar sizi öldürüp deri alacağım, tamam mı? Hiç kimseye söylemiyorsunuz bunu. Daha arkadaşı yok değil mi lan? Kaçıyorum ben. Hadi bay bay. İki derim var benim ha. Bir de şeyden çıktı. Adını unuttum. İşte çıktı işte. Level Pass'la gidip bunu öldüreceğim. Ben bir de yeni balta yapayım. Baltayla daha iyi seri vuruyor. Balta yapayım ben yeni. Şarjım kaç? beş. Bir dakika. Bir dakika. Üşenmeden şarja takak yoksa gidiyor. Gidiyor. Ben bir tane balta yapayım dur. Şimdi keskin taş lazım değil mi? Ben bir tane normal taş kırsam zaten dört tane çıkıyor. Kaya daha doğrusu. İyi. E bizim yer nerede? Hep karıştırıyor burada. Gelmeyin lan, kask yapacağım. Aa, bot da yapabiliyorum da kask. Daha iyi. Evet arkadaşlar. Yani yaptık gördüğünüzde zaten. Yani bakır uğraştık. Bir şeyler yaptık işte, bay bay. Dur. Ama bir şey yapmam lazım. Ama feza ama feza ama feza taksik. Oh, ışın ışın. Önümü kapatacağım böyle. Beni öldürmesinler. He. Koruma alanım. Zaten göremezler de neyse. Bay bay.